Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selam ala Resulillah, amma ba'd. Değerli abilerim, tevhidin olmazsa olmazlarından bir tanesi de müşrikleri tekfir etmektir. Bir kimse eğer ki müşrikleri tekfir etmiyorsa kesinlikle ama kesinlikle tağutu reddetmemiştir. Bu bütün peygamberlerin getirmiş olduğu dinin gereğidir. Maalesef ki maalesef. Bugün kendisini e, tasavvuf ehlinden gören sofilerle karşılaştığımızda onlar bizlere diyorlar ki bizler tağutları reddettik. Biz de diyoruz ki hayır. Sizler söylem ve eylemlerinizle çelişki içerisinde, içerisin, iç, içerisindesiniz. Sizler aslında tağuta kulluk eden müşrikler, müşriklerdensiniz. Bu El-Mucib olan Allah'ın sıfatlarını bir beşere vermekle, El-Basir olan Allah'ın hasaisini bir beşere vermekle, El-Alim olan Allah'ın sıfatını bir beşere tahsis etmek suretiyle gerçekleşmiştir diyerek izahatlar yapıyoruz. Bugün tevhide kendisini nispet edip de müşriklerin tekfirinde duraksayan adama İslam hükmü veren kimseler de keza onlar onlar da aynı şekilde İslam, İslam dininden değildir. Bakın sözlerim çok sarihtir. Müşriği tekfir etmeyen adam tağutu reddetmemiştir. Çünkü tevhidullah, o Allah'ı birlemek, yaktedi tekfira men eşaraka bihi. Allah'a şirk koşan kimseleri tekfir etmeyi zorunlu kılar. Ma taraka tekfiral müşrikin. Kim müşrikleri tekfir etmeyi terk ederse illa mukirrun bi hukmi tağut. Tağutun hükmünü kabul etmiş gibidir. Tağutun hükmünü kabul edenden başkası müşriklerin tekfirini, e, müşriklerin tekfirini terk etmez. Ma taraka tekfiral müşrikin. Müşriklerin tek, e, müşrikleri tekfir etmeyen, müşriklerin tekfirini terk eden illa mukirrun bi endadillah. Allah'a birilerini denk, denk kılmıştır. Böyle de şöyle de bir mana verebiliriz. Allah'a birilerini denk kılandan başkası müşriklerin tekfirini terk etmez. Yani müşrik, müşriktir e, müşriğin tekfirini terk eden. Müşriktir oy kullanmayı tekfir, e, oy kullananı tekfir etmeyen. Bu anlam çıkıyor. Mellem yukeffirul müşrikin. Her kim müşriğin tekfirini terk ederse fakat ceale lillahi endada. O kimse Allah'a birilerini denk kılmış gibidir. Yani karşımızda oy kullanan bir insan var. Rab olarak beşeri, ilah olarak beşeri, Allah'ın isim ve sıfatlarını veren bir kimse var. Oy kullanan bir kimse var. Bu kimseyi tekfir etmeyen kim varsa, bu kimsenin tekfirinde duran kim varsa, bu kimsenin tekfirinde şüpheye düşen kim varsa kesinlikle Allah'a bir, o oy kullanan gibi Allah'a denk kılmış, oy kullanan gibi Allah'a şirk koşmuştur. Tağutu reddetmemiştir. Men vakafe fi tekfiral müşrikin. Kim müşriğin tekfirinde duraksarsa Fakat fakat vakafe fi tevhidillah. O kimse tevhidde Allah'ı birleme hususunda duraksamış olur. Oy kullanan bir insanı tekfir etmeyeni gördüğünüzde o kimseye deyin ki siz tevhidde Allah'ı birleme hususunda ne yapmış oldun? Tevakkuf etmiş, duraksamış oldun. Yani kardeşim, oy kullanan nasıl tağutu reddetmemiş, Allah'a şirk koşmuş, Allah'a nitler getirmiş ise oy kullanan tekfir etmeyen de Allah'a denkler, nitler, endatlar getirmiş. Tağuta kulluk etmiş, tağutun hükmünü kabul etmiş, tağutu ikrar etmiş gibidir. Men lem yukeffirul müşrikin. Her kim müşriği tekfir etmezse, oy kullananı tekfir etmezse o kimse fakat akarram bit tağut. Tağutu ikrar etmiş, tağutu tasdik etmiş, tağutu kabul etmiş gibidir. İşte bu Hanif olan İbrahim Aleyhisselam'ın getirmiş olduğu dindir. Oy kullanan ve oy kullananı tekfir etmeyen kimseler tağutu reddetmemiştir. Bu ikisine şahitlik edip de ikisinden birini tekfir etmeyen onlar gibi kafir olmuş olur. Çünkü nasıl tekzibe gitmiş olur. Bakın kardeşlerim, bu kimselerin küfürleri bunlarla da sınırlı değildir.